Merhabalar, ben F1. Bir Belçika sabahından hepinize merhabalar diyeyim efendim. Şöyle vantilatörümü kısayım ki sizlere çok fazla gürültü gelmesin vantilatörden. Umarım güzel bir yarış ve keyifli bir yarış olur. Biraz Mercedes'e doyun istedim. O yüzden tekrar Mercedes alacağız burada. Bakalım nasıl bir yarış bizleri bekliyor olacak. Mercedes biraz bize uğur getirdi sanırım. Geçen yarış güzel bir yarış çıkarmayı başardık. Umarım yine aynı şekilde güzel, keyifli bir yarış çıkartırız. Startımızı aldık. Çok ağır ağır kalkıyorum. Çok dikkatli dikkatli kalkmaya çalışıyorum. Önemli olan ilk virajda kaza yapmamak. O yüzden erken frenaj çok önemli. Mutlaka burada bir safety car falan girecektir. Şurada Red Bull'un dışarıya doğru açtığını gördük. O yüzden de kendimizi garanti altına almak için illegal aldım.
You need to give that place back, I'm afraid. That was an illegal overtake.
İllegal aldığım kişi beni geçti. O yüzden güvendeyim. Hiçbir sorun yok derken hop tamam. Aracım hasar görmedi. Bak burası önemli.
There's been an incident on track, but officials aren't looking to push for a safety car right now.
Bir 5 saniyelik ceza yedik ama gerçekten yani. Şu an yedik o cezayı.
Just be careful.
Gabriel bize yer verdi burada. İllegal almıştı muhtemelen. Güzel geçtik.
You've got to give that position back, mate.
Ha, illegal yemişiz, tamam güzel.
We're under safety car conditions and you can't overtake.
İllegal yemedik diye şaşırmıştım çünkü.
Return the position.
Hadi geç beni bro. Ha.
Return the position immediately or we're going to get penalised. There's no overtaking during the safety car period.
Ne yapıyorsun bro? Önce arkama geçti, sonra benim kaçtığım tarafa doğru kaçtı. Umarım ceza yememiştir o da. Ha, tamam, burada yerini bana veriyor. Ve tekrar piste bağlanıyor. Vehicle condition.
No need to worry about the tyre condition for now.
Tamam güzel. Herhangi bir hasarımız yok aracımızda.
Everything's looking good.
Bu önemli bir haber. Güzel bir haber bu. Acaba biraz beklesem mi medium'lara geçmek için diyeceğim ama zaten Belçika yarışı kısa bir yarış. Tamam 1 dakika 45 saniye sürüyor ama 11 tur gayet az ve baktığınız zaman totale göre süre olarak daha kısa sürüyor diyebiliyorum. Tabii bunun matematiğini siz arka planında yaparsanız belki daha fazla bile sürebiliyordur. Yine de medium'a geçeceğim gibi duruyor. Başka bir safety car gelirse ama <laughs> çok fazla DNF olan arkadaşımız var burada. Kendilerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Set medium tire.
Affirmative, medium tyres at the next stop.
Box this lap.
Pitting this lap then. Come into the pits at the end of this lap.
Şimdi pite gireceğim zaten. Hiç delta falan önemli değil o yüzden. Olabildiğince hızlı bir şekilde pite girmiş olmam lazım.
Ferrari'ye çarpmamak için orada duracak kadar yavaşlamak durumundaydım arkadaşlar. Çarpmayı istemiyorduk çünkü Ferrari'ye. 5 saniyelik cezamızdan kurtulmak için pite giriyoruz. Olur da safety car falan girmezse sıkıntı yaşamayalım diye. Burada Red Bull, pardon, takım arkadaşım diğer Mercedes neden bu kadar uzun süre bir pit stop yaptı hiç fikrim yok. Çok uzun sürmüş pit stopu gerçekten. Bu arada enerji içeceğimizi içiyoruz. Tekrardan Dark Blue'ya da sponsorumuza çok teşekkür ederiz. Şöyle de gösterelim sizlere. Şöyle gösterecek olursak. Kendileri aynı zamanda online satış da yapıyorlar arkadaşlar.
Perfect job on the turn in there, mate.
Sizler de gönül rahatlığıyla alabilirsiniz.
Looks like a nice stop time. We're happy with that one.
Ben kullanıyorum ve tadı da çok güzel. Tabii enerji içeceği biraz sağlığa zararlı. Onu tekrar söylemek lazım. Ama enerji içeceği hali hazırda tüketiyorsanız marka olarak Dark Blue'ya geçebilirsiniz.
That was our last stop.
Hem biraz daha uygun hem de tadı gayet güzel.
No more scheduled pit stops. Let's go.
Onu söyleyebilirim. Mutlaka bir deneyimlemelisiniz. Bol bol çekilişlerini de yapacağız. Tekrardan onu da söyleyelim. Bol bol yakın zamanda yine enerji içeceği ve soğuk kahve çekilişleri yapacağız. Tekrardan söylemek lazım. Bu vesileyle hem diğer sponsorumuz olan EMC'ye de teşekkür edelim hem de sizleri tekrardan bir Twitch'e çağıralım arkadaşlar. Twitch'te yayınlar yapıyoruz biliyorsunuz. Uzun bir süredir yayınlar yapıyoruz, hem de 6 aylık falan abonelerimiz var. 230 abonelere ulaştık. Tekrardan hepinizin desteği için de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten destekleriniz göz ardı edilemeyecek kadar hem fazla hem de gerçekten büyük bir dostluk kuruldu burada. Arka plana baktığınız zaman bir abi kardeşlik, bir arkadaşlık kuruldu ve bu gerçekten minnettar olduğum bir şey. Samimiyetime inanıyorsunuz. Ben de sizlerin aynı şekilde samimiyetine inanıyorum. Çok tatlı bir hem yarış ortamımız oluştu. Sizler geliyorsunuz, beraber yarışıyoruz. Tanıdığımız insanlarla yarışmak da ayrı bir keyif veriyor. Arada sırada Twitch'te yaptığım yarışlardan da videolar atmaya çalışıyorum ama tabii çok fazla kullanmamaya çalışıyorum. Twitch ayrı bir yer. Canlı yayın platformu orası. Orada ayrı bir sohbet dönüyor. YouTube tarafında farklı bir sohbet dönüyor. O yüzden canlı yayın tarafını buraya çok fazla yansıtmamaya çalışıyorum. Burası sizinle YouTube tarafıyla, YouTube kitlesiyle ayrıca özel bir sohbet ettiğim bir yer olsun istiyorum. O yüzden canlı yayın kesitlerini buraya atmamaya çalışıyorum. O yüzden de ayrıca bir kanal oluşturduk. Onu da açıklamada bulabilirsiniz arkadaşlar. Orası da bir süredir sağ olsun moderatörümüz Zaynor bu arada. Böyle bir fikir benim de aklımda vardı da zaten. Kendisi devraldı orayı tamamen. O yönetiyor. Kapak fotoğraflarını hazırlıyor, açıklamalarını yazıyor, videoları yüklüyor. Gerçekten ona da minnettarım bu konuda. Bana yardımcı olduğu için. Biliyorsunuz ben gündüzleri normal gündelik hayatımda hafta içleri çalışıyorum. Akşam gece geç saatlerde geliyorum.
Ondan sonra da yayın açıyorum falan derken ne YouTube'a video çekecek vaktimiz kalıyor, ne editleyecek vaktimiz kalıyor. Onları yapalım dediğimiz zaman da bu tarz ek işlerimiz, yan işlerimiz, yan görevlerimiz, <laughs> ana görevin dışındaki görevler yani aksıyor ve yapamıyoruz. O yüzden de bu noktalarda moderatörlerimizin bize destek veriyor olması çok tatlı. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz onlara da. Bütün moderatörlerimize. İyi ki varlar efendim. Tekrardan onu da söylemiş olalım. Mutlaka Sezer Ünlü Twitch ismiyle açtık o kanalımızı da. O kanalımıza da uğrayabilirsiniz. Oraya full kesitleri atıyoruz. Yaklaşık 2 saat, 3 saat bir yayın olduysa 3 saatlik bir yayını direkt oraya yüklüyoruz. Ve kaçıncı dakikasında hangi yarışı yaptığımızı altına yazıyor Aynur sağ olsun. Onu da ayarlıyor. Ve sizler rahatlıkla player'dan takip ederek istediğiniz dakikaya çekip istediğiniz yarışı izleyebiliyorsunuz efendim. Bilginiz olsun. Orayı da atlamayın diyelim efendim. Ama tabii ki Twitch'e gelmeniz, canlı canlı sohbet ederek benimle yarışmak isterseniz ayrıca Twitch'e de bekliyorum. Tekrardan söylemiş olayım. Ama belli bir kesim var. Aynı benim gibi ben de böyle canlı yayın adamı değilim çok fazla. Çok vaktim olmadığı için de olabilir ama sevmediğim için de olabilir canlı yayın izlemeyi, bilmiyorum. Hızlı hızlı sarmak istediğim için de olabilir bazen bazı şeyleri. Örneğin şu anda safety car altındayız ve aslında sarmak isteyen birçok arkadaşımız var ve belki de çoktan sardılar. Onlara da seslenmiş olalım burada. <laughs> Sarmış olan arkadaşlarımızı değil, sarmamış olan arkadaşlarımızı. Siz sarmadıysanız eğer demek ki canlı yayın ortamını da aynı şekilde seveceksiniz efendim.
Okay, let's get ready to go racing again. The safety car is in this lap. When the field accelerates, remember there's no overtaking until the timing line.
Ama sardıysanız şu anda ileridesiniz zaten. Şu anda bunu dinlemiyorsunuz.
Safety car in this lap.
Muhtemelen siz canlı yayınları zaten çok fazla sevmezsiniz. Siz daha çok YouTube adamısınız. Aynı benim gibi. Sararak ilerlemeyi seviyorsunuz. O yüzden Twitch tarafını, yani YouTube Sezer Ünlü Twitch kanalını takip edebilirsiniz. Oradan takip edebilirsiniz geçmiş yayınlarımızı arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım tekrardan ve bir yandan da yavaştan yarışımız başlıyor. Hiç lastik ısıtmadık ha, şu an aklıma geliyor. Umarım bir sıkıntı yaşamayız. Ne yapıyorsun bro? Ne yapıyorsunuz bro? Gerçekten bunu yaşadık ya. Gerçekten bunu yaşadık değil mi? <laughs> Ya şaka gibi ya. Kanat kırdık ya. Neyse tamam, sıkıntı yok.
Right, you've been pushing your luck on track limits too much, and we've been given a 3-second penalty.
Bir kez daha safety car gelecektir arkadaşlar bu arada. Benim inancım var ona. Bir kez daha kesinlikle safety car gelir.
Okay, there's been an incident on track resulting in loose debris. Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time, and there are so far no plans for a safety car.
Ve bunu atlatırız. Burada benim bir hatam yok bu arada. Tamamen arkadan gelen rakiplerim çok hızlı geldiler. Sonuçta safety car daha çıkmamış. Yarış daha başlamamış. Kimseyi geçemezsiniz yani. Orada bir atak yapmanın herhangi bir alemi yoktu. Alpine orada 8'de 8 hatalı ama baktığınız zaman bu da bir yarış. O yüzden de başımıza bu tarz kazalar gelme ihtimali gayet yüksek ve olabilitesi var. Bunlara da alışmamız gerekiyor. Bu kazayı yaşadık diye kapatmıyoruz yarışı arkadaşlar.
We've got a lot of spare energy. Okay to use your overtake button.
Benim size göstermeye çalıştığım en önemli şey bu. Bu tarz bir kaza yaşadığınız zaman oyunu terk edip gitmeyin.
Savaşmaya devam etmeye devam edin yani. Anladınız mı ne demek istediğimi? Bu arada lastikleri soğuk olduğu için frenleri tutmadı. Bak bir safety car daha çıktı. Şu an gideceğiz. Bir soft lastik takacağız, tamam mı?
Right, drop your speed. Our delta's too low and we're going to risk a penalty.
Soft lastikle 5-6 tur gidebiliyoruz zaten.
Slow your pace immediately.
Sorun yaşamayacağız. Soft lastik takacağız. Kanadımızı değiştireceğiz. Hatta şuradan kanat değişimini yes'e almamız lazım. Çünkü bazen sarıyken kanat değişikliği yapmıyor pit ekibi. O yüzden yes'te kalsın. Deltamızı da unutmayalım tabi. Kanat değişikliğimizi garanti altına alalım yani. <clears throat> Set soft tire.
Okay, roger that. Soft tyres at the next pit stop. Confirmed, we'll receive you at the end of this lap.
Box is left'te dedik. Tamam, gayet güzel. Yine her türlü avantajımızı kazanacağız. Her türlü yarışa dahil olacağız arkadaşlar. Hiç kafaya takmamamız gerekiyor yani bu tarz kazaları. Rahat olabilirsiniz. Tekrardan onu söyleyeyim. Başınıza bir şey geldiği zaman üzülüp kapatmayın yarışı. Şu an kapatacak, bak bu kazayı yaşadıktan sonra kapatacak bir sürü adam tanıyorum, tamam mı? Hani sizler de buna dahilsiniz bu arada. Sizin aranızda da çok fazla bu tarz bir kaza yaşadığı zaman kapatacak arkadaşımız var. Bunu biliyorum. Ve bunu değiştirmeye çalışıyorum. Çünkü hala yarışın içindesiniz aslında. Hala yarışı değiştirebilirsiniz. Hala önlere tırmanabilirsiniz. Hala birinci olma şansımız oldukça yüksek. Bak bir safety car daha geldi üstüne üstlük. Safety car gelmeseydi yine de o kırık kanatla ilerleyip bir şeyler yapma şansımız vardı.
That was a fantastic stop, faster than we were expecting.
Ben bunu anlatmaya çalışıyorum her zaman size. Amacım bu. Sizlere bu tarz bir katkıda bulunmak istiyorum. Bu tarz bir şeyi aşılamak istiyorum.
All right, we'll be doing one more stop today.
Umarım başarılı olurum.
One stop left in this strategy.
Amacım bu yani. Ve birçok arkadaşımızı değiştirdiğimi de biliyorum. Umarım daha çok arkadaşımızı değiştiririz ve daha güzel bir mentaliteye sahip hale getiririz sizleri diyorum. Lastiklerimiz şu anda soğuk. Bunu unutmamamız <laughs> gerekiyor. Korktum, korktum bro.
You've got to give that position back, mate. We're under safety car conditions and you can't overtake.
Ne yapıyorsun?
Return the position.
Spin atmış, reset tutarak atmış. Az daha kaza yapıyorduk. West'yi geçmemiz lazım burada. Aynen. Ben nasıl Red Bull'dan illegal aldıysam aynı şekilde West'i de benden illegal aldı. Bir safety car daha var nasılsa. Rahat bir şekilde tekrardan yarışa dahil olacağız. Ben size söyleyeyim, ilk üçte bitiririz bu yarışı. Herhangi bir kaza bela geçirmezsek ilk üçte bitiririz arkadaşlar. Hatta garanti bile verebilirim. Şimdiden yorumlara yazabilirsiniz. Sizce kaçıncı olduk? Sizce başarılı olabildik mi? Bence başarılı olmuşuzdur. Yani şu anda buradan gelecekteki bana sesleniyorum. Podyumda çok sapıtma olur mu yani, şımarma. <laughs> Uslubuyla, adabınla git. Podyuma çık. <laughs> Şampanyanı patlat, gel bro.
Okay, let's catch up to the field a bit.
<laughs> Gelecekteki kendime de seslendiğime göre bütün her şeyi okeyleyebiliriz.
We're dropping too far back. Remember, we need to stay within 10 car lengths of the next car.
Oo, Alpha Tauri burada spin attı.
Tekrardan sponsorumuza çok teşekkür ediyoruz, Dark Blue'ya bu arada. Çok tatlı oluyor. Hani o da bize içecek yolluyor. Bunun karşılığında sizlere tanıtımı karşılığında hem sizlere çekiliş yapma fırsatı buluyoruz. En önemli kısım bu. Sizlere bir şeyler sağlayabiliyoruz. Amacımız bu zaten. Sağlam adımlarla yavaş yavaş, daha önce de bahsettim zaten, ilerlediğimiz için böyle güzel şeyler, sizlere fayda sağlayabileceğimiz bu tarz şeyler bizim hoşumuza gidiyor. Aynı zamanda bana da ekstra bir motivasyon kaynağı bu. Kesinlikle Sadık abiye de buradan teşekkürlerimi tekrardan ileteyim. Ve bir tur daha atacağız safety car'la birlikte. Ya hayır ya. Set soft tire.
Okay, roger that. Soft tyres at the next pit stop.
Ya yine kanadımı kırdılar. İnanmıyorum ya. Umarım kanadım değişir bu arada. Şu an ayarlayamıyorum kanadımın değişmesini. Yuvarlığa basıyorum. Hiçbir şekilde olmuyor. Umarım kanadımı değiştirirsiniz bro. Umarım kanadımı değiştirirsiniz. Yeni kanat getirin bana. Ne olur kanadımı değiştirin. Şu an kanadımın değişmesine çok ihtiyacım var bu arada. Umarım değişir. Adamsın bro. Çok teşekkür ederim. Gerçekten şu an buna sevindim. Şu an buna sevindim. Bu arada bu güzel bir haber. Niye güzel bir haber biliyor musunuz? Çok kötü bir haber değil. Yeni bir soft lastik aldık.
Perfect job from you and the crew there, mate.
Daha da yeni bir soft lastiğe sahibiz diğer rakiplerimize göre.
We're delighted with that.
En azından bir tur daha. Yine safety car'a yetişebileceğiz. Safety car'ın tam çıkışına doğru yetişeceğiz. Hem de lastiklerimizi ısıtmış olacağız. Çünkü hızlı gideceğimiz için oraya kadar lastiklerimiz ısınacaklar. Ve güzel bir start alabileceğiz bunun karşılığında. Hatta şöyle lastik sıcaklıklarımı da açarsam daha net anlayacaksınız beni. Ben gidene kadar lastiklerim 80 dereceleri görmüş olacak. Belki biraz daha üstüne çıkmış olacak. Bu asıl önemli olan şey aslında. Çünkü lastik ısıtmak için sağ sol sağ sol yaparken lastiklerimizi çok fazla aşındırabiliyoruz. Bu bir dezavantaj. Onun dışında ben lastik ısıtmaya çalışırken spin atabiliyorum. Siz bunu biliyorsunuz. Bu da bir dezavantaj. Bunlar olmamış olacaklar efendim. Bunlar hep güzel haberler yani. Bakın şimdiden 80'lere ulaştık bile. Tabi aynı zamanda yarışın startına da yetişebilecek olmamız güzel. Şu anda yetiştik bile aslında. Tamam, güzel. İllegal almadık. Bir an illegal alacağız diye korktum diğer Mercedes pilotundan ama almadık. Bu çok güzel bir haber. Evet, 82-83 derecelere ulaşmış durumda. Neden bana böyle bir şey yaptın?
There's a new strategy available on the Lefty.
Hayır, neden ben?
Okay, copy that.
Üçüncü kez kanat kırdık bu arada. Neden ben ya?
Right, let's pick up the pace a touch, please.
Şu an bana bunu neden yaptığı konusunda hiçbir fikrim yok.
We need to close to within 10 car lengths of the car ahead.
Kendisi takım arkadaşım. Aksine yapmaması gerekiyor yani. Baktığınız zaman.
Safety car in this lap. Safety car in this lap.
Kimle kaza yaşadı bilmiyorum.
Let's make sure those tyres are up to temperature, and remember, there's no overtaking until the timing line.
Ama sonucunda bizi patlattı. Şu anda kendi avantajımızı çevirmek için ne yapabiliriz?
Stay in position until the green flags.
Yapabileceğimiz çok fazla bir şey yok. Bu kanatla devam etmek durumundayız aslında. Evet, bu kanatla devam etmek durumundayım. Başka bir şey aklıma gelmiyor şu an. Şöyle soft'a çevireyim. Kanadımı değiştirsem, devam etsem diyeceğim çok büyük bir dezavantaj olur. En az 20 saniye, 30 saniye. O da çok geriye düşmemiz demek. Ki 7. turdayız. Şurada 3 tur kalmış. 3 turda bize hiçbir şekilde ön tarafa yetişemeyiz. Kanat kırık bir şekilde devam edeceğim. Bir şekilde yetişmeye çalışacağım ön tarafa arkadaşlar. Yapacak başka bir şey yok yani. Aklıma bir şey gelmiyor şu an. Şu an yarışımız başladı. Eğer dikkatli ve temiz kullanırsak kırık kanatta da bir şeyler başarabileceğimize eminim bu arada.
Okay, clear.
Oo, burada bir Alfa Romeo spin atmış durumda. Başarırız ya. Başarırız. Kırık kanatta da başarırız arkadaşlar.
And that's just 5 laps of fuel remaining.
Rahat olun ya. Bir warning aldık. Sıkıntı yok. 3 tane warning hakkımız var nasılsa. Kaldı 2. <laughs> Eğer bir tane daha alırsak sıkıntı yok. Ama bir tane daha alırsak sonra 3 saniyelik bir ceza anlamına gelecek. Duramıyorum. Duramadığım için kanat kırdım. Şaka gibi. Kanadım kırık olduğu için duramadım ve az az bir şey dokundum ya. O kadarla kanat tamamen kırılır mı? Ya çok büyük bir soru işareti benim için. Benim kanadımın orada kırılmaması lazımdı bana kalırsa. Kanadım tamamen kırık bir şekilde bakalım nasıl bir performans sergileyeceğim. Çok merak ediyorum ben de. Dönüşler zor. Gidiş zor. Her şey zor. Önümde iki tane bot var ama güzel kısmı o. Yine podyum var gibi arkadaşlar bize baktığınız zaman. Yine podyum var gibi gözüküyor. Umarım başarırız. Botları geçmek de çok zor olacak benim için şu an. Kanadım kırık olduğu için. Zaten gidemiyorum yani. Oo, orada bir Ferrari karşıya doğru uçtu galiba.
There's been an incident on track, but officials aren't looking to push for a safety car right now.
Birçok arkadaşımız burada yarışa veda etti.
Just be careful.
Ya işte pes eden arkadaşlarımız olduğu için bizim yukarıya tırmanmamız bir tık daha kolay oluyor.
Okay, the gap behind is 2.0 seconds.
Bakalım birinci ne kadar fark açmış. Biraz merak ettiğim şey o. 10 saniye var mı? Yokmuş. Arayı kapatamayız biz tahmin ettiğim kadarıyla. Arayı kapatmak zor bu saatten sonra ama bir warning daha aldık. Çok güzel. <laughs> Çok daha dikkatli olmam lazım şimdi. Hatalar üstüne hatalar yaptık. Ama yapacak bir şey yok yani. Kanadımız tamamen kırıldıktan sonra geri dönüşü yok. Bu arada o kazada sizce kanadım tamamen kırılmalı mıydı? Bence tamamen kırılmamalıydı orada kanadım ya. Bana kalırsa <laughs> orada tamamen kırılması üzdü yani biraz.
Fastest lap overall.
The fastest lap at this point in time is a 1 minute 49.4.
1.49 şu anda en hızlı tur. Bakalım biz kanadımız tamamen kırıkken kaç yapacağız arkadaşlar. Biraz merak ettiğim konu o aslında. Tabii kanat kırıkken öyle bir direksiyon sallıyor ki bak. <laughs> Gerçekten komik yani. Düz yolda gitmek için bile zorlanıyorsunuz kanadınız kırıkken arkadaşlar. Aerodinami tamamen
Okay, we've been given a time penalty.
saniye ceza.
It will go against our finishing time at the end of the race.
6 saniye mi çıktı? 3 saniye, ilk 3 saniyeyi ne zaman yemiştim acaba ya?
Get your head down and let's get it done.
Hiç farkında değilim biliyor musunuz? Umarım arkayla arayı biraz açmayı başarabilirim. Şu an ona ihtiyacım var yani. Yeni bir yol çizgisi belirlemeye çalışıyorum arkadaşlar. Şu an Belçika biliyorsunuz yenilendi bir miktar. Biraz daha yenilemeyi düşünüyoruz. <laughs> O yüzden de yeni bir yol çizgisi oluşturmaya çalışıyorum. Öyle söyleyeyim. Denemeler yapıyorum yani. Nasıl olsa daha iyi olur. <laughs> Kanadımın kırık olmasıyla hiçbir alakası yok yani bu durumun.
Okay, we've got 4 laps of fuel remaining.
Kaçamayacağım arkadan ya. Arkadaki rakibim beni geçecek yani. O konu garanti. Ve bayağı bir arkaya düşeceğiz. Podyumun da arkasına düşeceğiz. 6 saniye olduğu için cezamız. O da üzücü bir durum. Onu da söyleyelim. En hızlı dur 48 600'e düşmüş. Bakalım biz kaç yapacağız. Tamamen kırık bir kanadımızla. 1.50 yapmışız. Gayet okey ya. Gayet okey. 2 saniye fark eder çünkü yani en hızlı tur konusunda. Kırık kanat. Kırık kanatla bu kadar yapabiliyorsak emin olun kanadımız kırık olmasaydı çok güzel bir sonuç elde ederdik. Bence birinci bile olurduk yani. Gayet iyiyiz yani. Gayet iyiyiz. Ben memnunum bu sonuçtan ya. Sıkıntı yok. Bu kanatla bu sonuç gayet güzel arkadaşlar. Bu noktada buna odaklanmanız lazım. Yani kırık kanatta nasıl bir şey başarabiliyorsunuz? Buna odaklandığınız zaman yine mutsuz olmuyorsunuz yani. Ben kırık kanatta bunu başarabildim. Demek ki kırık kanadım olmasaydı neler yapardım diyorsunuz. Bu mentalite de önemli mesela. Bunlar hep önemli şeyler arkadaşlar. Ben de sinirlenip kapatabilirdim belki şu an. Belki bu videoyu izlememiş bile olurdunuz ama amacımız o değil yani. Amacımız size çok hızlı olduğum yarışları göstermekten ziyade benim düşünce yapımı göstermek, fikrimi ve planlarımı göstermek. <laughs> Bir yandan dönerken ne kadar zorlandığımı görüyorsunuzdur yani. Araç öyle bir önden kayma yaşatıyor ki Ama yine de direnebiliyorum arkadaki rakibime karşı. Yani bu da güzel bir şey bu arada. Yani bu da başarılı olduğum anlamına geliyor yani. <laughs> Kesin illegal alırım.
Right, we've got enough fuel for 3 more laps.
Warning aldım aynen. Şu an yeni bir soft'a geçsek, bir pit yapsak. Biraz geriye düşeriz ama çok rahat bir şekilde en hızlı turu alırız yani. O konuda da eminim bu arada. Çünkü 1.49.660'ız. Fastest lap overall.
Currently, the fastest lap is at 1:48.6.
1.48.6. Sadece bir saniye fark var. Tamamen kırık kanatla attığım bir tur bu da yani. Onu da unutmamak lazım. Yani gayet güzel bir tur aslında. Kırık kanatla <laughs> atılabilecek güzel bir tur. Gerçekten çok titriyor direksiyon. Hissediyor musunuz ya da duyuyor musunuz bilmiyorum ama. Bir hata yapsa arkamdaki pilot, bir 100 saniyelik ceza yese, bir de ikinciyim yani. Ona rağmen. Güzel olur yani. Öyle bir şey olsa. Ya da bir hata yapsa biraz daha gerime düşse. Tabii şu an yetişir her türlü. Tamamen kırık bir kanada sahip olduğum için ama. Öyle bir şey olsa hiç fena olmaz yani. Hiç hayır demem. Eyvah. Frenaj kaçırdım. Umarım burada geçmez bizi. Geçecek. İyi, geçemedi. Güzel. Güzel. Geçemedi. Bu en azından bu son sektör kısmında güçlüyüm. Son sektörün son virajlarında. O yüzden tekrar arayı açabiliyorum. Aslında orta sektörde kaybettiğimi son sektörde kazanıyorum bir şekilde düzlükte. Bir warning daha mı aldım? Aslında buradan bir warning almamam lazımdı bence yani.
We've only got 2 laps of fuel left.
Şu an çok dikkatli olmam lazım. Bir warning daha alırsam kıyamet kopar. Eğer arkamdaki rakibim bir 3 saniyelik ceza alırsa bayram edeceğim ama onun dışında çok da mutlu olmayacağımız bir yarış. Güzel bir sonuçla kapattık gene. Kötü bir sonuçla kapatmadık ama baktığınız zaman çok talihsizlikler bizi kovaladı yani. Bildiğiniz kovaladı arkadaşlar yani. Kesinlikle kovaladı yani.
Aa, 3 saniye ceza almış. Geçilmemem lazım. Geçilmemem lazım. Son sektörde çok güçlüyüm. Son sektöre kadar idare edersem geçilmem. Şu an onu yapmam lazım yani. Burada ekstra yavaşlamam gerekiyor çizgi üzerinde. Onu da yavaşlatmam gerekiyor. Güzel bir savunma örneği. Burada çizgide yavaşlatırsam eğer kazanırım. Aa, aa, aa! Geçeceğim edeceğim derken spin attı arkadaşımız ve DNF oldu. Bak.
Green flag.
Bu da çok güzel bir örnek arkadaşlar. Yani son virajlar bile olsa, tamam mı? Asla ve asla kendinizi çok fazla zorlamayın ya. Kendinizi çok fazla zorlarsanız eğer, yani pist limitlerinden üstüne çıkmaktan bahsetmiyorum. Kendi limitlerinizin üstünüze çıkmanızdan bahsediyorum. Siz bu pistte 1.48 atıyorsanız örneğin 1.45 atmak için çabalamayın, zorlamayın. Neden bunu söylüyorum? Tek bir sebebi var. Bu tarz bir şey başınıza gelebilir. Çok acele etti bizi geçmek için. Zaten kanadımız kırık. Virajlarda çok süre kaybediyoruz. Tek yapması gereken viraj çizgisinden ayrılmaktı. Ben viraj çizgisinde yavaşlıyordum. O viraj çizgisinden ayrılıp ya da dıştan ya da daha içten bizi geçmeye çalışsaydı sadece başarılı olabilirdi. Ama o ne yaptı? Arkamızda biraz yavaşladı, sağ yaptı, sol yaptı. Ne yapacağını bilemedi. Aslında bir tık heyecanlandığını söyleyebiliriz bu noktada. Büyük hatalı bir hamle oldu onun için. Onun adına üzgünüz. Artık bir yer yarışlara diyelim onun için. Ama biz güzel bir yarış çıkardık. Bak bu kadar şey başınıza gelmesine rağmen pes etmezseniz yine güzel bir sonuç alabiliyorsunuz. Bak tekrar onu göstermiş oluyorum sizlere bak. Ya bu detayı unutmayın arkadaşlar. Yani asla ve asla rage quit atmayın F1'den bence. Ve tekrardan Twitch'e de bekliyorum sizi. Beraber de yarışalım efendim. Yani bakalım sizler ne kadar hızlısınız diyorum. Aynı zamanda izlemek isterseniz de yine Twitch'te de aynı bu şekilde sohbet ediyoruz. Bu sefer sizinle sohbet etmiş oluyoruz. Direkt chat'e bakıyorum ve chat'le sohbet ediyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın diyelim. Yine yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Alıştım artık buna, alıştım artık buna, alıştım artık.